Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Uno'da gameplay atacağız. Uno'nun gameplay'inin yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık toplamda 66. bölümü. Hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Abi 3-4 haftadır Uno gameplay atmıyorum. Amına koyayım. Maria mı? Oğlum Maria gel lan. Ananı sikeyim. Çölden hatırlayın. Bir dakika, bir dakika, mikrofon nasıl lan? Bir dakika, ses testi. Güzel güzel, ses geliyor geliyor geliyor. Amına sesim biraz garip geliyor olabilir çünkü hastayım. Gripim yani. <sighs> Uykum geldi, uyuyamadım amına daha adam kadar uyuyamadım amına koyayım. Ulan uzan onu atmıyordum lan. Kırmızı amına koyayım. DS oran DS oran D basın diye. Şunu atacağım. Bettokı mı pütperes? Yeşil dedin dedin. Bak şu an dedim. Nah çıktı. Amına koyayım. Lan yürü git manyak. Bam ba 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 bam bam ba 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 bam bam. Pekala, bunu attın ya, şu an çok kötü oldu. Oğlum adamın anasını siktik. Ayıdana. Anana vurdum mu geri senin ayıdana. Ayıdan siksin ya. Ayıdana ananı ormana götüreyim de ayıda eli sikiş. Ananı sikerim ayıdana, kaçma. Kaçma orospu sikti bir çocuğu. He, nope. Oh no. Şu an geleceksiniz ki. Ah. Bir tane daha geldi.
Bam. Gel gel. Atamadı. Aptal oldu aptal. Piç. Oğlum bir tane hadi bunu da atalım. Kes bunu mu? Oğlum aradı. El Chapo escort mu lan o? Escort ya bir oğlum. Escort escort. Escort gibi tipi var amına. Escort escort escort. Amına kodum. Oğlum hastayım sana. Betta oku ya içine. Betta oku mu perisi? Her bir Hırvatistan arasına Arnavutluk bir savaş çıksın da hiç ağlamayacağım. Şakacı ağlamayacağım. Vay amına koyayım. Of. Evet. Ha, enge artı kağıt uno de. Artı kağıt uno de. Uno de, uno de, uno de. Uno de, uno de. Ya aptal piç. Senin oynayacağını sikeyim. Senin oyunu var onun amından götünden sikeyim. Lan siktir. Amına kodum. Lan siktir git. Ona de. Ona de amına kodum. Lan. Lan yürü git manyak. Puh tanrı belanı versin. Senin oynayacağını sikeyim bro. Moruk şunun tipine ayı dana. Amına kodumun evladı. Lan bir kere. Amına koydumun ya amına siktiğim evladı seni böyle bak. Ulan gerizekalı Yakut. Ulan öyle söylediğin Charles Bernard abinin profil fotoğrafını alıp kopyalayıp korunmayı biliyorsun ama yanılıyorsun. O bir daha fotoğrafı göster. Tek askerlerle kapına geleceğim senin. Hayret bir şey ya. Moruk bir Charles Bernard'ın fotoğrafı gösteriyor. Ben bu çocuğu öldürürüm bak. Yemin ediyorum darp ederim. Bunu bana yapsana adamın yayına gidip ağzına sıçarım. Terörist gibi siker kaçarım amına koyayım. Kes kes amına siktiğimin çocuğu kes. Amına kodumun evladı kes. Amına kodum.
<laughs> Ananı sikeyim sana diyorum sana sana. Bak ananı vura vura sikeyim. <sighs> Nefret ettiğimden birisi buydu ya. Bu saatten sonra daha da yarrak inanırım amına. Sahte olduğu belli. Ya senin ben tipini sikeyim. Amına kodumun belveledi sesi. Amına kodumun kaşarı. Mikrofonu sallıyor. Seni ananı sikerim lan amına kodum evladı. Kapat lan mikrofonu. Ucube herif. Baldozer virüslü olan işte. İpneye bir bak. Kesin Yakut'tur. Kesin. O Yakut'un da amına koyayım. Zaten Discord yasaklandı. Sinirliyim. Arkadaşlar bunun sorumlusu taklit eden sizler, kusura bakmayın. Böyle bu kafada troll ya da şaka yapmaya devam ederseniz ileride arkadaştan sileceğim, bir daha da geri eklemem bak. Bak bu işi ben öyle PUBG Mobile'deki Doç'a benzemem. Bir koydum mu amına korum kor kor. Amını sikerim siker. Ya boynuzlu pezevenk gider senin kılına girerim. Ananı sikerim valla. Te amına kodum lan. Amına kodumun pezevengi. Yaz yaz. Otogara gel seni sikeyim. Avını siktimin oğlu. Sen gece kolunda mı kalıyorsun? Fukarası bu çocuğu. Hangi otogar lan? Adres yaz adres. Van otogarı. Ya siktir git gözünü seveyim ya. Mor escort. Marie Christer mı? Oğlum Marie Christer var lan, ben bu destek veririm oğlum. Gavur insanları severim. Gavur insanları severim. Dead.
Ben sorumlu olmam vallahi. Bunun sorumlu Yakut. %100 Yakut arkadaşlar. Yakut suçlu. O şerefsiz suçu. O kadar basit yapmışlar ki o derece. Charles Bernardo ismi profil fotoğrafı kopyalamışlar. Sanki ben yapmış gibi davranıyor. Yani siktir git. İftira bu. Ya ben bir koyacağım gerçeği Charles Bernardo benim amına görecek. Saim diyor ki dediği şey var. Dediği şey var. Eyvah terbiyesiz diyor. Bak bir gram. Bir gram beynin yok. Ucube herif. Senin kafan yenilenmemiş. Git yenile gel. Yenilecekte tamamen farklı konuşman lazım. Yani yenilemek böyle olur. Ya. Hani yenileme yoktu yarram. Niko Bellic diyordu ya. Amına Hazır Berat abi yaparken pişman oldum. Be amına kodum. Yaparken pişman değildin. Ne oldu lan? Aydanız ucube herif. Vallahi ben onu bunu anlamam. Ben şaka maka anlamam. Beni bilenler bilir. Ben şakayı kaldıramayan insanım. Yani şakayı hoşlanmadığım için kapatırım, engellerim. Acımam. Seni sikerim. Bas git. Amına kodum oyuncu. Hay ananın amı. Nasıl bekliyorsunuz ya? İbnenin oğlu daha 5 dakika olmadı. 5 saniye olmadı amına. Ben nefret ediyorum bu Charles Bernardo'dan taklit edenlerden de. Ya vallahi delireceğim ya, yemin ediyorum delireceğim, billahi delireceğim. En sonunda ruhsatlı gerçek altı ve satın alıp saçıma sokacağım en sonunda sinirden ya. Ya piç ya, tam bir piç ya. O en sonunda bir kural koyacağım Discord'a, yani uymayanları banlayacağım. Acımayacağım. Sikerim siker. Si amına kodumun kaşarı. Senin ben tipini sikeyim. Ya siktim ya. Boz.
Amına kodumun 10 şişe koymuş satına koymuş kaşarı seni. Beni bab beni beni. Senin blüfünü sikerim ben blüfünü. Seni pembe moruk senin ananın amına var. Bir vurdum var ya götünle bana da bana da. Lütfen bana da bir isyan eder. Amına kodumun kaşarı seni. Sile bana sile bana. Sile amına kodumun pezevengi. Mikrofonu sallıyor. Ah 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 ah. Piçler. Aydana. Anal sikecekler sizi. Amına koyayım. Vay AMK. Ben böyle faktör yemedim vallahi. Rezillik vallahi rezillik. Bu arada bence Saim ve Yakut ve o arkadaşları şakadan Charles Bernardo abi şakasından vazgeçmedi söyleyeyim. İsyan artacak. Bu işin kaçış yolu yok. Bana sahip eğer bu şakayı ortaya suçluyorsan bunun sorumlusu sensin, bize Yakut ve arkadaşlarım, biz değiliz. Hiç boşuna sus lan deme. Kusura bakma ama sen battın oğlum. Kabulleneceksin oğlum. Kabul etmek zorunda etmiyor musun? En sonunda kendimi yere sereceğim ya. I hate you bro. Senden nefret ediyorum kardeşim. İyisi aşkına. Ya siktir et. Siktir et! Rock and roll! Raha! Orospu çocuğu. Hain. Alakasızdan nefret ederim. Kim ben nefret besledim o da iftira. Ben iftira kabul etmedim, reddettim, nefret ettim, nefret etmeye devam edeceğim. Bir iftira atan bir kişi karaktersizdir. Dur. Atma. Bam. G'ye. Yaram. Niko Bellic gibi, escort gibi tipi var.
Ben rahatım. Özgüvenime güveneceğim abi. Yapacak bir şey yok. Kimseye güvenmem bu saatten sonra. Ben sorunlardan olamam. Yani. Evet de dezavantajları var yani. Neyse, bir şey demiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.